Merhaba arkadaşlar. Önceden oyun oynamadım ve video çekmediğim oyun PUBG Mobile'e geri döndüm ve ilk bölümü çekmek istedim. Bildiğiniz gibi PUBG'ye güncelleme geldi ve bunda gökyüzü şöleni diye bir mod geldi. Ben de bu moddan Erangel rütbesiz, yani klasik olarak indirdim ve bugün tek kişi Erangel oynayacağız. Hemen ayarım, yanlış yere girdim. Ayarımızı tek kişi yapalım ve başlatalım. Evet arkadaşlar, benim merak ettiğim bir şey var şu an oyunda, yani güncellemeyi daha yeni yaptım ve PUBG Mobile videosu çekmek aklıma geldi. Gökyüzü şöleni ne anlamadım ben. Anlamını bilen varsa yorumlara yazsın. Maçımızın başlamasını bekleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, uzun bir maç olacak tabi. Bildiğiniz gibi. Erangel maçlarının gelmesini istiyorsanız, yani PUBG Mobile maçlarının geleceğini istiyorsanız güzel olacak. Ben normal giydim de tek kişili istiyor. Evet, tekli üçüncü şahıs modu giydim. Bu şu anlık gökyüzü şöleni modu değil, normal mod giydim. Çünkü az önceki moda giremiyor maalesef. Bu PUBG Mobile videomuzun birinci bölümü olacak. Önceden çektiğim arena modunda çok görüntülenme olmamıştı ama bu videoya tam tamına 500 veya 1000 görüntülenme istiyorum. Aşağıdan like atın, abone olun ve bildirim tuşunu açın. Attığım ilk videoya siz yorum atın ve like atın. Evet, maçımız başlamak üzere. 10 saniye bekleyeceğiz. Evet, birazdan başlıyor maç.
PUBG oynayanlar arkadaşlar, PUBG oynayanlar bir harita söylesin, yani Pochinki, Farm, Mileage, Shelter, Prison, Mansion, Yasnaya Polyana. Böyle birkaç tane şey yapın. Yer örnekleri verin, ben oralara atlayacağım ve kendimi geliştirip birinci olmaya çalışacağım. Atlamanımıza çok az kaldı. Hatta biz atlayalım yavaştan. Anca aşağıya ineceğiz. Şöyle hızlıca inelim. Havada nasıl bu kadar çok süzülebiliyoruz ben de anlamadım ama aşağıya inme vaktimiz geldi çünkü işaretlediğim yer, yani işaretlediğim yere geldik. Şöyle atlayıp lootumuzu yapmaya başlayalım hızlıca. İlk evimizi buradan yapalım. Evet, arbalet bulduk. Arbalet ben kullanmayı çok seviyorum, o yüzden almayacağım. Bir silah bulmaya çalışacağım ama nasıl bir silah olabilir acaba? Dükkan jetonu bulduk. Bu ev boşmuş. O zaman ikinci eve geçelim. Burada bir tane iki kişilik bisiklet varmış, alalım. Lazım olur belki. Evet arkadaşlar, üçüncü evimize gideceğim. Heh, evet. Buradan küçük bir tabanca bulduk. Başka bir silah bulabileceğiz mi acaba? Benle beraber takım olarak oynamak istiyorsanız maç bitince ana ekranda PUBG ismimi göstereceğim. İstek atıp beraber oynayabiliriz. Unutmayın. Buradan bir M16 çıktı. M16 çok iyi oynayamıyorum ama silahımız olmadığı için almak zorundayım. Haritanın içindeyiz şu an. Ve üçüncü evimize girmiştik. Şuradan dördüncü evimize girelim ve güzel bir loot yapalım da adamları öldürelim ve birinci olalım.
Hiçbir şey çıkmıyor buralardan. Yani şangah çıktı. Güzel. Çok sevmiyorum. Arkadaşlar M416 çıktı. Ben M16'yı atıyorum. Güzel bir silah M416. Hatta ben çok iyi oynuyorumdur. Oyunun içinde görün. Güzel bir oyun şeklim var. Bazen oynayamayabiliyorum. Şurada pusalım ve adam var mı bakalım. Evet, adam yok. Aşağıya inebiliriz. Dur arkadaşlar. Atlayarak ineceğim. Hop. Tamam. Atladım. Arkadaşlar biraz oyunun sesini açacağım. Duyulmuyor hiçbir şey. Burada hiç insan yok. Ben hızlıca loot yapayım bir. Lootlanayım. Evet arkadaşlar, AKM bulduk. Bunu AKM ile değiştirelim. Dükkan jetonu bir tane daha aldım ve 9 tane dükkan jetonu oldu. Azmış. Oyunun sesini biraz kısalım. Çok ses geliyor. Ve lootlanmaya devam edelim. Bu eve girmedik. Acaba evin içinde ne var? Evet arkadaşlar, 8x dürbün buldum. Çok mutluyum. Ve ikisinin de takılmıyor. AVM veya AMR olunca alırsam ve bende olursa tabi takmak isterim. Hemen şöyle bayağı bir lootlanalım. Sonra adamları öldürürken mermimiz bitmesin ve öldürmemezsek arkadaşları gelip bizi öldürebilir.
Şu an oyunda tam tamına 71 kişi kalmış. Ve güzel bir maç oluyor. Ben tabii depolara bakacağım, lootlanacağım. Ondan sonra sizle beraber, yani izleyicisiniz siz. Beni izliyorsanız da hey, like atmadın mı? Ay, videoyu durdurmak istiyorum. Şimdi videoyu durdur ve aşağıdan bir like at dostum. Çünkü bu videolar için çok uğraşıyorum. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Lootlanmaya devam edelim. Kocaman bir ev bulduk. Güzel bir loot bulacağımı düşünüyorum. Aa, hiç yer kalmamış. 8x dürbün işe yaramıyor. Atalım onu. Evet, son olarak balkona da bakalım. Buradan birkaç 760 daha çıktı. Evet arkadaşlar, çatıya çıkamadık ama bir yolunu aramak da istemiyorum tabii. Hemen köprünün yanına gidip köprüden içeriye doğru gidelim. Ama hemen gitmeyelim. Aa, gördünüz mü, uçak geçiyor. Acaba drop'u nereye atacak? Yoksa attım bile. Arkadaşlar, duydunuz mu? Bir ses geldi. Aa, orada.
Tabancayla öldürdüm arkadaşlar. Adam beni görmüyor resmen yani. Ve bu ateş de etmiyor yani. Aa, 6x mi ya? Yakıt ve batarya şeyini atalım biz bir. 6x. Arkadaşlar maalesef lootlanırken bir adam bizi öldürdü ve kaybettik. Bu maçta 50. olduk. Adamı izle, düşmanı izleyelim ya. Güzel bir maç yapıyor ama biz bir tane maç daha gireceğiz ama ilk önce bu videoyu kapatıp ikinci videoyu çekmem lazım. O zaman ben şimdi bir ana ekranda durayım. Siz sol ana ekranın sol üstünden ismime bakın ve arkadaşlık isteği atın. Ben de o sırada videoyu yavaştan kapatıp YouTube'a yayınlayayım. İsmimi daha yazmadınız mı? Bir kırda yani geçemediniz mi? Hadi sizi bekliyorum. Şimdi burada videoyu durdurun ve sol üstten hemen ismimi alın. Görüşürüz. Bye bye.